Yoksa da full su düşüş çıkar. Benim bir tane tahtam var şuraya kır.
Ya durduramıyoruz ki.
<laughs> Ya abi. <laughs> Abi Megalodon kolay da bu sıkıntı. Aa gitti. Lan bir kol gitti. Ananı satayım.
Adam girmiş, adam girmiş. Gemide adam var.
Ay ben onu belasını sikeyim, beni öldürdü.
Kanka çok geç anlam.
Vay belasını sikeyim.
Ben böyle işi sikerim ha.
Ben böyle şeyi Kraken'i sikerim. 1, 2, 3. Ali açma Ali.
<laughs>
Ben bu Kraken'i sikerim. Evet yardım et. Hayır teşekkürler. Vallahi battık.
Battık mı? Oğlum adamla nasıl senkronize saldırıyor Kraken ya?
Vallahi battık. Yok abi vallahi öyle değil ya.
Abi <laughs> öyle değil. <laughs> Batmış olamayız.
Abi silme ama. Yok abi silme. Abi
Abi silme.
bir şey diyeceğim. Single sunucu açma şeyi gelmişti. Onu ne yapacağız? Lan ananı satayım oğlum, single sunucu açma şeyi var.
<laughs> Ne ara? Ne ara?
Ya amına koyayım ya. Ya.
Smack that na na na.
Ya Mehmet bir dur ya, adam oyunu siliyor.
Ya Mehmet bir sus. Önemli.
Kim oyunu siliyor?
Apatek 2691 tayfa.
Lan mikrofon kapalıymış benim şeyde ya, neyse.